Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle ciğer kavurma yapacağız. Bu annemin tarifi. Şöyle 750 gram orta büyüklükte doğranmış ciğerimiz var. Ben bunu derin bir kaba alıyorum. Tavama boşaltıyorum. Üzerine 2-3 parmak geçecek kadar da soğuk su ilave ediyorum. Evet, biraz daha döküyorum. 1-2 parmak oldu. Evet, bu şekilde yeterli. Ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Ve o sırada ben de 4 adet orta boy soğanımı yarım ay şeklinde doğruyorum. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Görüyorsunuz üzerinde köpükler oluşmaya başladı. Lezzetini bozmamak için, daha lezzetli olsun diye üzerinde bu oluşan köpükleri üzerinden alın. Bütün köpükleri aldıktan sonra da bir kapakla üzerini örtün. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ciğerin suyu iyice çekti. Şöyle az bir şey kaldı. Yine de siz ciğerin tadına bakın. Eğer pişmemişse, öyle düşünüyorsanız kaynar su biraz ekleyebilirsiniz üzerine. 4 adet orta boy soğanım vardı benim. Yarım ay şeklinde doğradım. Şimdi onu ekliyorum. Bu soğanlar şimdi ciğerin suyuyla beraber birazcık ölecek. Şöyle karıştırayım. Suyunu tam çektiğinde de yağını ekleyeceğim. Evet, suyumuz iyice çekti, görüyorsunuz. Su kalmadı. Üzerine şöyle yarım tatlı kaşığı tuz atıyorum. Yarım su bardağından bir parmak eksik zeytinyağı koyuyorum. Soğanlar iyice ölene kadar kavuruyorum. Karıştırarak. Soğan ve ciğerlerimi iyice kavurdum yüksek ateşte. Görüyorsunuz soğanlar iyice öldü. Şu an bizim ciğerimiz hazır vaziyette yemeğe. Fakat ben tatlandırmak istiyorum. Bir tatlı kaşığı domatesim var. Onu ekliyorum. Dediğim gibi siz isterseniz bu şekilde altını kapatıp yiyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı pul biber döküyorum. Bir çay kaşığı da karabiber. Şimdi ben salçamın kokusu çıkana kadar güzelce kavuracağım. Sonra altını kapatacağım. Üzerine de yarım demet kıyılmış maydanozum var. Onu dökeceğim.
Evet, salçanın kokusu çıkana kadar kısık ateşte kavurdum ciğerimi. Altını kapatıyorum ocağın. Şöyle yarım demet kıyılmış maydanozum vardı. Onu da ekliyorum. Güzel karıştırıyorum. Bu arada ben kuzu ciğeri kullandım. Siz dana ciğeri de kullanabilirsiniz. Ama bu tarifi muhakkak deneyin. Böyle salçalı, karabiberli, pul biberli çok nefis oluyor. Evet, ciğerimiz servise hazır. Evet arkadaşlar, ciğerimizi tabağa koyduk. Enfes kokuyor, görüntüsü de enfes. Umarım güzel tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.